Eğer bunu önden yaşamaz isek, kendimize bir iyilik yapıp önden yaşamaz isek, melekler gerçekten göründüğünde Cenab-ı Hak diyor ki olan şu, meleğin görünce diyormuş ki قَالَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي اِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ. Ya Rabbi beni biraz geciktirsen, çok değil ha, ecelin karib, işte bir saat kadar geciktir mesela. Ya olmadı yarım saat ver. Ne yapacak bu yarım saat? Ecel gelmiş, melek canını almak istiyor. Bu Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor. Ne yapacak yarım saatte? Ecelin karib. Azıcık biraz ötelenmesinde ne yapacakmış? Sordular, ne yapacaksın? Dedi ki فَأَصَّدَّقَ, hemen biraz tasadduk edeyim. وَأَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ. Ben de salihlerden olayım. Para orada duruyor. Mal orada duruyor. Bak kesince sen şimdi canımı, telefonu kullanamam. Hesaba giremem. Şifreyi bilemem. Bir on dakika müsaade etsen bankaya da gitmeme gerek yok. Şuradan girdim hesaba, mal benim ya. Resulullah dedi ki artık senin değil. Sordular nasıl infak, ne zaman değerli? Dedi ki ve ente sahihun şahihun. Böyle sıhhatlisin, gençsin, dirisin. Para olsa oh oh yaşarsın. Te'melul gina ve tehşel fakr. Önünde uzun bir hayat var. Zenginlik umuyorsun. Daha çok ömrün var, para lazım. Fakirlikten korkuyorsun. Böyle zamanlarında öteye gönderdin mi, orada bunun katsayısını onla, yirmi ile otuzla çarpıyorlar. Sana doğru kaldın mı, düşük katsayılarla çarpıyorlar. Melekler göründü mü bitiyor iş. Bitiyor. Arafat'ta ben bugün ölmüşüm, sanki birazdan gideceğim. Gözüm geride kalıyor mu? on dakika daha bana verseydin ya Rabbi der miydim? Yoksa iyi iyi yani şu an hazırım gibi ya Rabbi. Bunu bir ölçmek, kendimizi bir gözden geçirmek istiyoruz. Teslimiyetin provasının yapıldığı bir yer. Hac ibadeti bugüne kadar Allah'a malımızla, canımızla, sağlığımızla, evlad-ı iyalimizle, Allah'ın bize verdiği imkanlar ile Cenab-ı Hakk'a teslimiyet üzere yaşayabildik mi? Yoksa hayır, bir ayağımız orada, bir ayağımız bu tarafta.
Korkulu bir durumdayız. Cenab-ı Hakk'ın dedikleri hayatımızda bazen karşılık buluyor. Ama çoğu zaman biz kendi hesabımızı kendimiz yapıyoruz. Bu hal üzere ölmeye de hiç niyetimiz yok. İleride daha iyi olmayı planlıyoruz. Ne zamana kadar? İyi olmayı ileride planlamak şeytanın bizi kandırdığı bir yöntemdir. Ve kaybedenler hep ileride iyi oluruz hesabı yapanlardır. Aynı buradaki gibi bir kalabalık Allah'ın huzurunda buluşunca, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkınca aynı hac meydanındaki gibi ama bu kez gerçekten ölmüşler, emir gelecek. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Şimdi mücrimler ayrılsın bakalım diye emir gelecek. Emir gelip melekler tek tek mücrimleri arayı ayırınca o ayrılanlar geride kalan iyilere diyecekler ki قَالُوا أَلَمْ نَكُمْ مَعَكُمْ. Biz de sizinle beraber değil miydik? Niye bize sahip çıkmıyorsunuz? Niye bizi ayırıyorlar sizden? Onlar ne dediler biliyor musunuz? Dediler ki قَالُوا بَلَى. Elbette dünyada siz de bizimle beraberdiniz. وَلَكِنَّكُمْ Ama sizler فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ Kendinizi kandırdınız. Müslümanlar arasında gözüktünüz ama gerçek Müslümanlığı yaşamadınız. وَتَرَبَّسْتُمْ Oyalandınız, ötelediniz. Yarınlarda iyi bir Müslüman olacağım ama bugün şimdi daha henüz gençim. Şu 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 günahlarım var. Şimdilik bırakmıyorum. Yarın ileride on sene sonra bırakırım. Allah'ın yap dediği ama yapmadığım şunlar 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 var. Bugün yapmıyorum ama ileride yaparım. وَتَرَبَّسْتُمْ. Ötelemek, ileriye bırakmak.